Türkiye'nin demokrasisinin, Türk, parti içi demokrasimiz Türkiye demokrasisine de bir teminat. Dünyaya karşı da nazar boncuğuyuz biz. İyi ki varız.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin nasıl dönüştürüldüğünü, buna kimlerin yardım ettiğini, hangi yöneticilerin bu işlerin içinde olduğunu biliyoruz. Devşirme adamlar gelmeye başladı Cumhuriyet Halk Partisi'ne. FETÖ'den adamlar gelmeye başladı. Kim yönetiyor Cumhuriyet Halk Partisi'ni? Hangi güçler yönetiliyor? Pensilvanya'dan mı yönetiliyor? Nereden yönetiliyor kardeşim? Kimlerle ilişkiniz var sizin? Şu andaki C H P organik C H P değil. Bunlara oy vermeyin. Bu C H P'ye oy verirseniz FETÖ'ye oy verirsiniz. Bu kadar net.
Dünyaya karşı da nazar boncuğuyuz biz.
Bugün partiyi yönetenler benim ciğerimi dağılıyorlar.
İyi ki varız.
Seçim akşamı alkollüydü. NATO askeri kaçırdı. Bu dedikoduların hepsi C H P Genel Merkezi'nde üretilmiştir. Onlar kendilerini bilirler. Aynı teknede yazın tatil yapmışlardır. Muharrem İnce'den bu kadar çekinmeleri bana gurur veriyor. Entrika çevirenlerden de utanç duyuyor. Adımı C H P Genel Merkezi'nde lekeleyerek, karalayarak, iftira atarak tartıştırmak yazık günah değil mi? kırk bir yıl sonra otuz barajını size ben açtırmadım mı? Kendiniz aday olamadınız. Mecbur kaldınız, aday yaptınız. Unuttunuz mu bugünleri? Ne yaptım ben size ya? Ne kötülük yaptım ben size?
Dünyaya karşı da nazar boncuğuyuz biz. İyi ki varız.
Ya bir sus be! Ya bir sus be!